Video EEG tetkiki, artık ilimize bunu kazandırmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bu sayede artık hastalarımız daha uzak illere veya başka merkezlere gitmeyecek. Bizim yönetim olarak iki anlayışımız var. Birincisi hastaların uzak illere sevk olmasını gerektirecek tüm eksikleri gidermek. İkincisi de hekimlerimizin tanıya giderken ayırıcı tanıda elini güçlendirecek her türlü imkanı sağlamaya çalışmak.
Epilepsi tanısında bazen psikojen nöbetlerle hastalığı tanımlamak güç olabilmektedir. Bu nedenle hastaları uzun çekim video EEG monitorizasyon yaparak tanı konulabilmektedir.
Video EEG monitorizasyon odasında hastalarımıza biz saatlik, bazen günlük, hatta bir hafta, birkaç hafta yatırabildiğimiz bir tetkik yöntemi. Bu yöntemle hastaların başına elektrotlar bağlıyoruz. Video EEG çekimleri yapıyoruz. Hastaların epileptik odaklarını saptayabiliyoruz. Bu yöntemdeki amacımız, bu ünitedeki amacımız hastaların epilepsi tanısını kesinleştirmek.
Koluna bir hafta kendini.